Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün sizlerle şöyle gördüğünüz gibi bu bebek patiğini anlatmaya çalışacağım. Çok güzel hanımlar, çok tatlı. Şöyle yumuşacık pufuduk pufuduk bir patik oldu hanımlar. Şöyle bakın, muhteşem bir patik oldu. Çok da yumuşacık hanımlar şöyle. 0-1 yaş arası hanımlar şişle ördüm. Şimdi gerekli malzemelerimiz, kadife ip kullandım hanımlar. Şöyle göstereyim. Kadife ip kullandım. Bakın benim kadife ipim birazcık kalın. Bazı kadife ipleri ince, bazıları kalın hanımlar. Siz ona göre imleğinizi, şişinizi ayarlarsınız. Benimki birazcık kalın. Çok az bir miktar ip gidiyor. Şöyle bir de kuzu yünü kullandım. Şöyle göstereyim. Bakın bu iplikten kullandım. Şöyle şuraya ördüm. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymazsınız da hanımlar. Size kalmış. 3 numara şiş kullandım. Şöyle hanımlar. Şişimi ince tuttum hanımlar. İpim kalın ama şişimi ince tuttum. Şöyle 0-1 yaş arası bir patik oldu vereceğim sayılarla. Eğer şişinizi kalın tutarsanız hanımlar 1,5 yaşa kadar da olur hanımlar. Ama ben ince tuttum. Çünkü 0-1 yaş istiyordum. Ben onu torunum için örüyorum. Şöyle bir miktar ipimizi alalım. Hemen başlayalım. Şöyle işaret parmağımı aldım. Şöyle baş parmağıma da getirdim. Ben böyle başlıyorum hanımlar. Şöyle. Şu şekil. Şişimi buradan taktım. İlmeği aldım. Çıkardım. 1 2 3 4 30 tane ilmek atacağım hanımlar. 5 6 7 8 9 10. Bir de benim elim çok sıkı hanımlar. Tam bir yaş oldu. Eğer eliniz daha gevşekse biraz daha patiğiniz büyük olabilir. Benim çok sıkı olduğu için 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şöyle 30 tane ilmeğimizi attık. Hemen şişimizi alıyoruz. Bir de şöyle göstereyim hanımlar. Ben misinalı şişle ördüm. Siz istediğiniz şişle örebilirsiniz. Hanımlar kusura bakmayın. Alt katta tadilat var. Matkap sesleri geliyor. Çok özür dilerim. Bakın şöyle ilk sıra olduğu için ilk ilmeğimi öreceğim. Sonra örmeyeceğim. İlk sıra olduğu için örüyorum. Şöyle ilmeğimi ördüm, çıkardım. Haroşa olacak hanımlar. Ben haroşaları böyle önden de arkadan da düz olarak örüyorum. Haroşa örüyorum. Siz haroşalarınızı nasıl örüyorsanız o şekil örün hanımlar. Şöyle ilmeklerimi alıyorum.
Bu şekil düz olarak ilmeği geçirdim, aldım. Bilenler zaten biliyor hanımlar. Bilmeyenler için belki yeni anne olacaklar, heveslenip örecektir. Onlar için şöyle ayrıntılı örmeye çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Bu şekil hanımlar şöyle ilmeklerimizi alarak sıranın sonuna kadar gidelim. Evet hanımlar, sıranın sonuna geldim. Son ilmeğimi de bu şekilde örüyorum ve çeviriyorum. Arka yüzden de yine aynı şekilde öreceğiz ama bakın ilmeğimi ben şu ipimi burada tutarak şöyle ilmeğimi almıyorum. Şöyle arka tarafa atıyorum. Dikerken çok güzel oluyor. Şuralardan dikme işlemi yapıyorum. Çok güzel oluyor. Arka tarafa attım. Buradan tığımı çıkardım. İlmeğimi aldım. Ve tekrar yine aynı şekil, bakın yine aynı şekil örüyorum. Dediğim gibi önden düz, arkadan düz örerek haroşa örüyoruz. Haroşalarımızı kaç sıra örüyoruz hanımlar? 5 diş haroşa olana kadar örüyoruz. Bu şekil tekrardan sıranın sonuna kadar gideceğiz. Yine aynı şekil ilmeklerimizi örerek 5 diş haroşa oluşturacağız. Bakın şöyle göstereyim. Bakın bir diş haroşamız oluştu. Böyle 5 diş olana kadar yapıp gelelim. Evet hanımlar, 7 diş haroşa olana kadar ördük. Bakın 30 ilmeğimizi şöyle sayıyoruz hanımlar haroşaları. 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş haroşa olana kadar ördük hanımlar. Şimdi modelimizin ön kısmını uygulayacağız. Hemen şöyle tekrardan ipimizi, şişimizi alıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Şöyle 11 tane ördüm hanımlar. 11 ilmeğimi ördüm. Hemen şu araya bir tane iplik geçiriyorum hanımlar. İşaret koyuyorum. Daha iyi anlaşılır olsun diye normalde koymuyorum ama sizler daha iyi anlayınız diye şu araya bir tane şöyle ip koydum. Bakın burada 11 tane ilmeğim var. Şimdi 8 tane ilmeğimi yine örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek ördüm. Bakın burada da yine 11 tane kaldı. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Yine buraya da bir işaret koyayım. Anlaşılır olsun. Şöyle. 11, 11 kenarlarda var. 11 sağ tarafta, 11 sol tarafta, 8 tane ortada ilmeğimiz var. Hemen ne yapıyoruz hanımlar? Burada dönüyoruz. Pardon, dönmüyoruz hanımlar.
Şimdi burada 11 tane ilmeğim var ya, şu bir ilmeğimi geri alıyorum. Şu 8. ilmeğimi geriye aldım. Burada 7 ilmeğim var. Bu 8. ilmeğimle bu 11 ilmeğin bir tanesinden ikisini birlikte şöyle kesme işlemi yapıyorum. İkisini birlikte ördüm. Bu 11 ilmek 10 taneye düştü. Ortada yine 8 tane var. Hemen çeviriyorum. Bu 8 tane ilmeğimiz arkadan ters, önden düz örülecek. Bakın ilk ilmeğimi aldım. Ters örüyorum. 2 3 4 5 6 7 7 ilmeğimi ördüm. Bakın burada işaret koymuştuk. 8. ilmeğimle yandaki ilmeğin ikisini şöyle ipi kendime doğru aldım. 8 ile yandaki ilmeğin şöyle bakın aldım. İkisini birlikte ördüm. Kesme işlemimi yaptım. Şimdi hemen yine tekrar çeviriyorum şişimi. Ön yüze döndük. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzden düz örüyoruz. Ön yüzden düz, arka yüzden ters örüyoruz. 8 tane ilmeğimizi hanımlar. Bu 8 ilmeğimizi bakın kaç tane ördüm şimdi. 2, 4, 6, 7.'yi örüyorum. 7. Burada hanımlar 8. ilmeğimle şu yandaki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Eksiltme yapıyorum. Şöyle ördüm ikisini birlikte ve tekrar dönüyorum hanımlar. Başa kadar gitmiyorum. Döndüm. Yine arka yüzdeyiz, yani ters yüzdeyiz. İlk ilmeğimi aldım. Ters yüzden ne yapıyorduk? Ters örüyorduk. 2 3 4 5 6 7 7 tane ilmeğimizi ördük. Bakın geldik buraya. 8. ilmeğimizle şu yandaki ilmeğin ikisini birlikte şöyle ters olarak örüyoruz. İkisini birlikte ördük. Eksiltmemizi yaptık. Tekrardan modelin ön yüzünü çeviriyoruz. İpimizi şöyle arkaya atalım. İlk ilmeğimi aldım. Ön yüzden düz örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ilmeğimi ördüm. Yine burada 8. ilmeğimle yandaki ilmeğin ikisini birlikte örerek eksiltme işlemimi yapıyorum. Ne kadar eksilteceğim hanımlar? Şu kenarda 6 ilmek kalana kadar bakın. Şöyle sayalım. 2, 4, 6 ilmek kalana kadar. Yani 2 tane daha var eksiltmemiz. Hemen yine çeviriyorum. Ters yüze geldik. İlk ilmeğimi alıyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum ters yüzden. 3 4 5 6 7 8. ilmeğimle şu yandaki ilmeği alıp ikisini birlikte örüyorum ve eksiltiyorum.
Tekrar ön yüze geçtim. Şurada 3 6 3 6. Bir dakika hanımlar, şöyle bakayım. 3 6 8, evet. Şimdi tekrardan ilk ilmeğimi aldım. Örüyorum. Ön yüzden örüyorum. Düz olarak örüyorum. 7 ilmeğimi ördüm. 8. imlekle kenardaki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum ve eksiltme işlemini yapmış oluyorum. Ön yüzden tekrar arka yüzden örüyoruz. Ters yüze döndük. Tekrardan ters olarak örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 7 ilmeğimi ördüm. Bakın 8. imlekle kenardaki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum ve tekrardan bir tane daha eksiltme işlemi yapmış oldum. Yanlardaki ilmeklerden eksiltmiş oluyoruz hanımlar, bakın. 3, 6, 7 tane kaldı. Dönüyoruz. Devam ediyoruz tekrar. 2 3 4 5 6 7 ilmek ördüm. 8 ile yandaki ilmeklerin ikisini birlikte örerek eksiltme işlemimi yaptım. 3 6, bakın 3 6 6 ilmeğimiz kaldı. Artık burada eksiltme yok. Hemen arka yüze dönüş yaptım. Tekrardan arkadan ters olarak örüyorum. 7 8 ilmeğimi 2 3 4 5 6 7 7 ilmeğimi ördüm. 8. ilmeğimle kenardaki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Evet, bakın burada da 3 6 tane ilmeğimiz kaldı. Artık eksiltme ilmeklerimiz bitti. Şimdi bu 6 ilmeği ne yapıyoruz hanımlar? Düz olarak örüyoruz. 1 2, kenarlar haroşaydı ya hanımlar. 3 4 5 6. Kenarlar yine haroşa olarak devam edecek. Öndeki şu bakın şurası da yine düz olarak devam edecek. Yani arkadan ters, önden düz olarak devam edecek. Şimdi haroşa bölümündeyiz. Ön yüze geldik. Artık eksiltme yok hanımlar. İlk ilmeğimi şöyle, pardon, şunu arkaya doğru atıyorum. İlk ilmeğimi aldım. Ön yüzden hepsini düz örüyoruz hanımlar. Şöyle ön yüzden bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Evet, bütün ilmeklerimizi ön yüzden düz olarak ördük. Bakın şöyle ön yüzden hepsini düz olarak ördük. Arka yüzden kenardaki 6 taneyi düz, ortadaki 8 taneyi ters örüyoruz. Bakın şu sırada göstereyim şöyle. Kenar ilmeğimi aldım. 1 2 3 4 5 6. 6 tane ilmeğimi haroşa ördüm. Ortadaki 8 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum, ters yüzden. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane ilmeği ters ördüm. Yine burada 6 tane ilmeği düz örüyorum. Evet, şöyle ön yüze geçtik. Bakın ön yüzden de göstereyim, anlaşılır olsun hanımlar. Bakın buralar haroşa olarak devam ediyor. 6'şer ilmek. Şu 8 ilmek bakın düz olarak devam ediyor. Arkadan ters, önden düz devam ediyor. Böyle kaç sıra örmüşüm hanımlar, eksiltme işlemi bittikten sonra şöyle unuttum, bir bakayım hanımlar. Şurada eksiltme işlemim bitmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra haroşa olana kadar örelim hanımlar. Şöyle göstereyim burada da bakın. Şurada eksiltme işlemimiz bitmiş. Bakın şöyle görürsünüz, belli oluyor zaten. Şu sırada eksiltme işlemimiz bitmiş. Bakın bir diş haroşa yapmışım. Bu hariç 6 diş daha yapacağız. Yani toplamda 7 diş haroşa olana kadar örüp gelelim. Evet hanımlar, bakın 7 sıramızı ördük. Şöyle göstereyim. Artırma işlemi bittikten sonra 7 diş haroşa ördük. Şimdi kuzu ipimize geçiyoruz. Hemen şöyle ipimizi alalım. Hanımlar eğer siz kuzu ipi kullanmayacaksanız buradan sonra 4 sıra şöyle 4 diş, yani 1, 2, 3, 4. Şöyle 4 diş haroşa daha örüp lastik uygulayabilirsiniz. Ama ben kuzu ipi kullandım. Çok güzel durdu. Şimdi hemen şöyle ipimi aldım. İlk ilmeğimden aldım. Şöyle birinci ilmeğimi ördüm. Bakın bir ilmek ördüm. Hemen şuradan bir tane daha örüyorum. 2. Şöyle bir tane artırma aldım. Şu iki ilmeğimin ikisini birlikte alıp Eksilttim. Bunu neden yapıyorum hanımlar? Eğer bebeğimizin patik ayağından çıkarsa şuralara iplik takıp bağcık oluşturmak için hanımlar. Şimdi kestim. Bir tane artırdım. Şu iki imleği birlikte ördüm, kestim. Yani burada eksilttiğimiz ilmekleri bir tane artırarak tamamlamış oluyoruz. Şöyle. Tekrar artırma işlemi yaptım. İkisini birlikte ördüm. Tekrar artırma işlemi yaptım. İkisini, iki ilmeği birlikte ördüm. Yine artırıyorum. Pardon hanımlar. İki ilmeği birlikte ördüm. Artırma işlemi yaptım. İki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar artırıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar artırdım ve iki ilmeği birlikte ördüm. Artırma işlemini yaptım ve son iki ilmeği örüyorum. Bir. Kadife ip biraz kayıyor hanımlar. İlmekleri almam çok zor oluyor. Şöyle iki ilmeğimi ördüm. Şimdi haroşa olarak devam ediyoruz modelimize. Hemen şuradan şöyle ilmeğimi arkaya atıyorum. İlk ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeklerimi bakın şöyle almıştım, örüyorum. Bakın burada artırma işlemimiz vardı. Ördüm. İlmeğimi ördüm. Artırma işlemini ördüm. Yani bir örgümüz, bir de artırma ilmeğimiz var. Şöyle sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu şekil hanımlar önden düz, arkadan düz orarak ben 3-4 sıra ördüm hanımlar. Siz istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. İsterseniz 4 sırada örebilirsiniz. 4 sıra yeterli geldi benim için. Siz kendi elinizdeki örgüye bakarak karar verin hanımlar. 3 sıra örün, 4 sıra örün. O sizin bileceğiniz artık yüksekliği, alçaklığı. Evet, şöyle ördüm ve tekrar ön yüze geldim. Şimdi yine aynı haroşa olarak öreceğim hanımlar. Bakın şöyle ilmeğimi alıyorum. İlk ilmeğimi aldım ve örgüme devam ediyorum. Pardon, ilmeğim çıktı hanımlar. Evet hanımlar, ilmeğimi düzelttim, geldim. Önden düz, arkadan düz örerek hanımlar 4 sıra haroşa öreceğiz.
Evet, 4 sıra örüp gelelim. Evet hanımlar, bakın 4 sıra ördüm geldim. Şimdi kesme işlemimizi yapacağız. İlk ilmeğimi şöyle çıkardım. İkinci ilmeğimi alıyorum. Şöyle ördüm. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeği içerisinden geçirdim. Hemen bir sonraki ilmeği örüyorum. Tekrar arkadaki ilmeği ön ilmeğin arkadaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bakın tekrar bir tane ördüm. Arkadaki ilmeğimi alıyorum. Öndeki ilmeğin üstünden şöyle aşırıyorum. Şöyle bu şekil hanımlar. Herkesin de kesme yöntemi farklı olabilir. İsterseniz tığla da kesebilirsiniz. Bazen tığla kesiyorum ben hanımlar. Bazen böyle şişle kesiyorum. Bu şekil sona kadar kesme işlemimizi yapalım hanımlar. Evet hanımlar, kesme işlemimi yaptım. Şöyle bir miktar ip bırakarak ipimden kestim ve şöyle iğneme taktım. Bu bölümü kendi rengiyle dikeceğim. Bakın hanımlar, burası ters yüzü, burası düz yüzü. Şöyle tersini çeviriyoruz. Şu şekil. Şurayı, şu kendi renginde olan, krem renginde olan yeri krem iplikle dikeceğim hanımlar. Şöyle şuradan hemen geçiyorum. Karşı yönden geçiyorum ve dikme işlemi yapıyorum. Şu şekil bak, şöyle dikme işlemimizi yapalım. Hemen bir şöyle yukarı doğru tekrar geçiyorum hanımlar. Evet, şöyle bakın. Şu tam tepe noktasından da alalım. Şöyle içinden geçirelim ipimizin. Düğümümüzü atalım. Şöyle şu şekil burayı kendi ipiyle diktim hanımlar. Şimdi şu kısmı, şu kısmı ve şu kısmı da yine kendi rengine göre dikeceğiz hanımlar. Şöyle hemen iğneme ipimi taktım. Geldim. Bakın hanımlar, şimdi burayı dikeceğiz. Hani şu ipimi hep geri atarak örüyorum demiştim ya sizlere. Şunlar oluşuyor bakın kenarda. Şu çıkıntılar oluşuyor hanımlar. Bu çıkıntılardan dikersek çok güzel duruyor. Şöyle çıkıntıdan taktım. Bakın şöyle hemen buradaki şu çıkıntıdan kenardaki şöyle bakın, inşallah anlaşılır oluyordur.
Buradan aldım. Bir buradan bir karşı yöndekinden alıyorum. Şöyle karşıdakinden aldım. Diktim. Hemen şimdi karşısındakinden alıyorum. Şöyle karşılıklı bir ondan bir ondan alarak sırayı takip ediyorum hanımlar. Daha düzgün, daha güzel duruyor. Bu şekil dikeceğiz hanımlar. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bakın şuradan şu kenar ilmekten alıyorum. Şöyle dikme işlemimizi şurayı şuraya kadar tabandan buradan da şuraya kadar dikip gelelim hanımlar. Şu şekil tekrar gösterelim. Şöyle ve şöyle dikip gelelim. Evet hanımlar, dikme işlemimizi de bitirdik. Bakın şöyle alt ve şu bölümü ve şu alt bölümü de dikme işlemini bitirdik. Şimdi patiğimizi düzüne çevirelim hanımlar. Evet. Şöyle patiğimizi düze çevirdik. Bakın. Çok güzel oldu hanımlar. Gerçekten harika oldu. İplerini ben sonra şöyle şey yapacağım. Toparlayacağım. Evet hanımlar, bakın şöyle manken ayağına giydirdim. Çok da güzel durdu. Hanımlar şöyle zincir çekerek bağcık yaptım hanımlar. Şöyle zincir çekin hanımlar. İstediğiniz uzunlukta zincirinizi, bildiğimiz zincir çektim. İpimiz kalın olduğu için farklı bir şey yapmadım. Sadece zincir çektim. İstediğiniz uzunlukta zincirinizi çekebilirsiniz. Ben 50 tane zincir çektim hanımlar. Zincirimizi çekeceğiz. Sonra şuradaki bakın şu deliklerden zincirimizi geçirip bağcığımızı bağlayacağız hanımlar. Zincirimizi çekip gelelim. Evet hanımlar, 50 tane zincir çektim. İpimi kopardım. Şöyle bakın şu uzunlukta zincirimi çektim. Şuradaki deliklerden geçireceğiz hanımlar. Şuradan bakın. Şöyle geçirdim. Bir sonrakinden arkaya doğru geçiriyorum. Şöyle takip edelim şu ilmekleri olduğu yerden. Bu şekil hanımlar bir alt bir üst yaparak şöyle gelelim. Evet, patiğimizin bağcığında bir alt bir üst takarak geldik. Şöyle hemen bir fiyonk uygulayalım. İstediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Ben şöyle yaptım.
Maksat bebeklerimizin ayaklarından çıkmasın. Şöyle şu şekil. Hemen şöyle yanına alayım. Evet hanımlar, gerçekten bakın çok güzel pufuduk pufuduk oldu. Patiklerimiz harika oldu. Çok güzel. Ben çok beğendim. Çok da severek ördüm hanımlar. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.